Merhaba baba.
Ulan kerata, yine mi tüydün okuldan?
Yok be baba. Erken kapandı okullar. Hem derslerim iyidir bilirsin.
Bilirim, bilirim. Aynı sınıfta 3 sene okuyup iyice bellersin derslerini, it oğlu it.
Rüştü Bey.
Ne var?
Biri gelmiş. Sizi görmeden gitmem diyor. Kovdum gitmedi. Kadir Çavuş'un selamını söylemeden gitmem diyor.
Kadir Çavuş ha? Gel oğlum gel. Öpeyim. Söyle evlat, Kadir Çavuş'un nesi olursun sen?
Hiç. Ama Kadir Çavuş babam gibidir ağam.
Bilmez miyim? Az emeği geçmedi bana da. Hey koca Kadir Çavuş hey! Askerde bütün bölüğün babasıydı. Seni niye gönderdi?
Oralarda iş yok, güç yok. Kadir Çavuş'um, Rüştü Ağa'na git, o sana kasabada bir iş bulur dedi.
Çavuşumun sözü emirdir benim için. Silo! Ulan koş çabuk buraya! Emret ağam! Bu delikanlıya inşaatta bir iş bul. Burada yatsın. Sen de göz kulak ol ona, Kadir Çavuş'un adamı.
Zaten bizim de işçiye ihtiyacımız vardı.
Ulan sok araba şu zıpır karılara, inşaat durdu be!
Hey çocuklar, gidelim. Hadi! Ne duruyorsunuz, hadi yürüyün. Hadi sen de yürü.
Bu Kadir Çavuş kimdir arkadaş?
Karşı adada tek başına yaşar Kadir Çavuş. Tekne yapar. Ama fakir babasıdır. Herkes sever onu. Hatta derler ki onun yaptığı tekneyle büyük denizler aşarmış insanoğlu. Amma bağırıyorlar ya.
Malum ya patronun oğlu. İşte yatacağın yer, ben de orada kalıyorum. Hadi şimdi kolları sıva, işe başlıyorsun.
İlk haftalığım bu. Emeğinin karşılığını almak çok güzel.
İlk haftalıkta öyle gelir insana. Hele şöyle günler geçsin, ellerin nasır bağlasın, sırtına ağrılar saplansın. O zaman sorarım ben sana amelelik nasıl işmiş.
Boş ver be Sülo Çavuş. İşleyen demir pas tutmaz. Peki şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız olur mu? Erkek kısmı parasını kazandığı gibi yemesini de bilmeli. Haftada bir kadın yüzü görmeli. Aa, neyse canım. Şimdi güzel bir karnımızı doyuralım. Sonra da seni Gülbahar'a götürürüm.